gerekiyor. Peki hocam, ruh sağlığı nelerden etkilenir? Evet, bu çok genel bir soru aslında ama özellikle bu salgın dönemine indirgersek, bu COVID-19 salgını ruh sağlığımızı nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz? Belki bunu bir afet durumu olarak ya da olağan dışı bir durum olarak düşünebiliriz ki öyle. Hepimiz bu olağan dışı duruma uymaya, adapte olmaya çalışıyoruz. Ee, bu tür durumlarda e, her yönüyle sağlığımız gibi ruh sağlığımız da genel anlamda sağlığımızın bir parçası olan ruh sağlığımız da etkilenir. Duygularımız etkilenir, düşünce yapımız etkilenir, davranışlarımız etkilenir ee, ve bu bizim çevremizle, kendimizle olan ilişkilerimizi yakından belirleyici olur. Ee, bu arada belki ilerlediğimizde değiniriz. Bütün bu ruh sağlığı ile ilgili, iyileştirici önlemlerle ilgili konuşurken, bir yanda bireysel olarak yapacaklarımızı, bir yanda da e, toplum adına karar veren kişilerin, karar vericilerin, yöneticilerin yapması gerekenleri de düşünmemiz gerekiyor. Yani e, şöyle bir değiş vardır. Biz bunu toplantılarımızda da sık sık e, vurgulardık. E, ...daha çok askerlik için söylenir bu, ee, savaş ciddi bir sorundur, sadece askerlere bırakılamaz. Sağlık da çok ciddi bir sorundur. Sadece sağlık çalışanlarına, ruh, sağlının, ruh sağlığı çalışanlarına bırakılamayacağı gibi. Ne demek istiyorum? Ee, çok farklı disiplinlerin, farklı sektörlerin e, işin içinde olması gerekiyor. E, birbirine tamamlayıcı olması gerekiyor. Yani... Ee, sağlık çalışanları günümüzde çok e, ön safta savaşıyorlar, ön safta gayret ediyorlar. Ama onların her türlü çalışmasını yakından etkileyen başka sektörler oluyor. Nedir bunlar? Ee, gelirlerle ilgili e, konular. E, basının buradaki rolünü hep biliyoruz. Eğitim konusu, insanların farkındalık düzeyinin artmasını sağlayacak mesajların yaygın bir şekilde verilmesi özellikle sosyal medya aracılığıyla birçoğu doğru olmayan bilgilerin yayılması ve bir güvensizlik ortamı oluşturulması, bütün bunlar burada sağlık çalışanları ne yapsın ki? Ancak şunu yapabilir, belki doğruları olması gerekenleri ilgililere yetkililere, yetkililere anlatmaya çalışabilir. Yani ne, nasıl etkilenir sorusunun cevabı olarak dediğim gibi duygusal düşünce düzeyinde ve davranış düzeyinde çok fazla etkilenmelerimiz oluyor. Özellikle eve kapanılan günlerde en önde gelen sorunlardan biri birbiriyle ilişkide insanların zaten varsa de potansiyelleri şiddet konusunda örselemeye neden olmaları. Çocuklara, kadınlara, birbirlerine, yaşlılara, yani bu özel özen gösterilmesi gereken konuların daha hassas olduğu bir dönem içindeyiz. Son olarak burada şunu da vurgulayayım, başka zamanlarda normal olmayan davranışlar, tepkiler, olağan dışı durumlarda gösterilen tepkiler, olağan dışı durumlarda normal olarak karşılanması gerekir. Yani çabuk öfkelen, çabuk kırılma, çabuk tepki gösterme, fazla hassas olma, bazen insanın içinden ağlamak gelmesi, yersiz konuşmalar yapması gibi normalde ne yapıyor bu adam, ne yapıyor bu insan dedirtecek şeyler bu olağan dışı duruma